Evet sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Ee, öğretmenimiz ilk grupta beş tane cümle vermiş ve bu ifadeleri doğru ya da yanlış olarak bizden değerlendirmesini istemiş. İnsanı diğer canlılardan ayırt eden en belirgin özelliği hızlı koşmasıdır. Tabii ki de yanlış. Bu aklı olacak. Birinci sorumuz yanlış. İnsan kulağı her frekanstaki sesi işitebilecek kabiliyette yaratılmıştır. Bu da yanlış. İnsan sesi maalesef sadece belli frekanslardaki sesleri algılayabiliyor. Bu evrendeki her şey kendiliğinden oluşmuştur. Yanlış. İhlas suresi Allah'ın bir ve tek olmasından bahsetmektedir. Doğru. Oturduğumuz sıraların, yazı yazdığımız tahtanın, okul binamızın kendi kendine olabilmesi mümkün değildir. Evet. üç tane yanlış, iki tane de doğru. Aşağıda yine beş tane cümle verilmiş. Boşluklar var. Üzerindeki kelimelere göre uygun şekilde yazılması istenmiş. İnsan akıl sayesinde düşünür, iyi ile kötüyü, doğru ile yanlışı ayırt eder. Birinci boşluğumuz akıl olacak sevgili gençler. Var olan her şeyin mutlaka bir yapanı, bir yaratanı vardır. İkinci boşluğumuz yaratanı olacak. Üçte Allah vardır ve tektir. Ondan başka Tanrı yoktur. Bu inanca tevhid inancı diyoruz. Tüm peygamberlerin söylediği, ifade ettiği tek bir yaratıcıya inanma, tevhid. Allah'ın güzel isimlerine Esma-ül Hüsna denir. Dördüncü boşluğumuz. Beşinci boşluğumuzda da kişinin içtenlikle Allah'a yönelip ondan yardım dilemesine biz dua diyoruz. Aşağıda altı tane e, cümle var. Bunlar altı tane de kavram var. Eşleştirmemizi istemiş öğretmenimiz. Allah'ın her şeyi bilmesi ilim. Birinci, e, bu boşluğa ilim gelecek. Şey bir gelecek. İki, Allah'ın her şeyi e, yaratması tekvin. İki de bir üstüne gelecek. Allah'ın her şeyi görmesi, görmek, basar. Üç numara buraya geliyor. Her şeyi işitmesi semi. Dört numaraya buraya gelecek. Bir olması vahdaniyet. Beş numara buraya yazıyoruz. Her şeye gücünün yetmesi de kudret. Altı numarada başa yazıyoruz. Açık uçlu iki tane sorumuz var. Niçin dua ederiz diyor. En basit ifadeyle dua insana Allah'a durumunu arz etmesi, istek, beklenti ve sıkıntılarından için Allah'tan yardım istemesi e, ya da sevinç ve mutluluklarımızı paylaşması için insanlar Allah'a dua ederler.
İhlas suresi ve okunuşunu istemiş. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki o Allah birdir, Allah samettir, doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. E grubu sorularda çoktan seçmeli sorular bulunmakta. Yukarıdaki ayetler aşağıdaki konulardan hangisi ile ilgilidir? Güneş bir ay ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. O yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratmasında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Her biri belirli bir yörüngede yüzmektedir. Evrendeki düzenle alakalı bir soru. Bir bol olacak. İkinci soru. Allah'ın varlığına inanan ve kendisi sürekli görüp gözettiğini bilen bir insan aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmamalıdır? Burada tabii ki de başkalarına zarar vermek olacak. İkinci sorunun cevabı gençler B şıkkı. üç. Yukarıdaki örnek olayda boş yere hangisi getirilirse en uygun olur diyor. Arkadaşımın oyuncağını çok beğenmiştim. Bende de olmasını istiyordum. Zaten onun oyun, onun çok oyuncağı vardı. Odada da yalnızdım. Bu o oyuncağı alsam kim anlardı ki? Ama almamaya karar verdim. Çünkü C şıkkında aslında yalnız olmadığımı, Allah'ın her şeyi görüp duyabileceğini hatırladım. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Dördüncü soru. Güneşe, aya ve yıldızlara bakıp kendi aklıyla Allah'ın varlığına inanan peygamber kimdir? Gençler zaten bu ünitede sadece Hazreti İbrahim e, peygamberin kıssasını işlemiştik. Yani hiçbir şey bilmeseniz bile sadece birinci üniteyi işlediğimiz için buradan bile doğru cevabı bulabilirsiniz. Ya da Hazreti İbrahim kıssasını okursanız zaten doğru cevap açık ve net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Beşinci soru. Ey güzel Allah'ım, sen neyi yaparsan güzel yaparsın. Ya şimdi ağaçtan başıma düşen ceviz değil de kabak olsaydı halim ne olurdu? Nasrettin Hoca bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini kastetmiştir? Denizli şıkkındaki Allah'ın her şeyi bir düzen içinde yarattığını kastetmiş sevgili öğrenciler. Altıncı soru. Evreni incelediğimizde her şeyin bir düzen ve uyum içinde bulunduğunu ve, e, görüyor ve karışıklık bulunmuyor. Bütün bunlar bize neyi gösterir diyor. E, sınıf başkanlığı seçimi yaptık. İki arkadaşımız eşit oy alınca ikisi de sınıf başkanı oldu. Ama sınıfta hep karışıklık çıktı. Huzurumuz bozuldu. Burada doğru şıkkımız Allah'ın bir ve tek olduğu. Altıncı sorunun cevabı A. yedi.
Ee, çocuğunu arayan bir anne onu sonunda buldu ve özlemle kucakladı. Bu durumu gören Peygamberimiz yanındakilere sordu. Bu kadının kendi çocuğunu ateşe atacağına ihtimal veriyor musunuz? Sahabeler asla atmaz dediler. Bunun üzerine Hazreti Muhammed, işte Yüce Allah kullarına bir kadının yavrusuna olan şefkatinden daha merhametlidir buyurdu. Hazreti Peygamber bu benzetmeyle hangi mesajı vermiştir? Allah annelerden merhametlidir. Sekizinci sorumuz. Dünyada bütün canlara şefkat gösteren, inanan, inanmayan herkese merhamet eden ve her türlü nimeti ver, sürekli veren anlamına gelir. Bu tanım Allah'ın güzel isimlerden hangisinin tanımıdır? B şıkkındaki Rahman sıfatı sevgili öğrenciler. dokuz. Numaralandırılmış bilgilerin hangileri Allah'ın Rahman ve Rahim ismiyle ilgilidir? Tövbeleri kabul etmesi, her şeyden haberdar olması, peygamberler ve kitaplar göndermesi. Doğru şıkkımız bir ve üç olacak. C şıkkı sevgili öğrenciler. Aşağıdaki ayetlerden hangisinde Allah'ın Rahim ismine vurgu yapılmıştır? Allah'tan bağışlanma dile, şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Doğru cevabımız B şıkkı sevgili öğrenciler. Kitapları yazan yazarlar, elbiseleri diken terziler, evleri yapan ustalardır. Ustalar vardır. Her şeyin bir yapanı ve ortaya çıkaranı varsa evrendeki canlı ve cansız tüm varlıkları kim yaratmıştır? Tabii ki de Denizli'de Allah olacak sevgili öğrenciler. Son sorumuz, İhlas suresinde Allah'ın hangi özelliğinden söz edilmemektedir? Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmaması, her şeyi görebilmesi, doğmaması ve doğrulmaması, bir ve tek olması. Burada doğru cevabımız B şıkkı sevgili öğrenciler. Soruyu hazırlayan Bedir Genç öğretmenimize de çok teşekkür ederiz. Gençler, faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hepinize sınavdan yüksek not almak dileğiyle Allah'a emanet.